وَقَدْ كَانَ Abdullah ibn Abbas radıyallahu anhuma yekul. Abdullah İbn Abbas Efendimiz buyuruyor ki Men edhale ala ihvanihi surur fehuve minel aminine min azabillahi yevmel kıyame. Ne büyük bir müjde bize ya. Kim Müslüman kardeşinin <coughs> kalbine sevinç girdirirse, yani kim bir Müslüman kardeşini sevindirirse, onun bir sıkıntısını giderirse, onun bir işini görürse, onun bir borcunu öderse, onun bir işte ne bileyim zararını def etmeye çalışırsa, onun bir bela musibetini kaldırmaya uğraşırsa gücü nispetinde, onu sevindirirse, kıyamet gününde Allah'ın azabından emin olanlardan olur o kimse. Ne büyük müjde ya, değil mi? Yani şu müjdeyi duyuyoruz ama tabii yani yakinimiz çok zayıf olduğu için o kıyametin azabından emin olacağız. Evet. Hadi yap o zaman. Yapmıyoruz değil mi? Yakinimiz az, yakinimiz. Yani imanımızın kuvveti çok zayıf. Duyuyoruz şu sözleri, belki o şuraya bak diyoruz ama iş amel etmeye geldi mi amel adına bir şey yok. Ya da kırpıntılar, kırıntılar var. Allah bizi <coughs> bildikleriyle amel eden kullarından eylesin. Ve kâne İbrahim ibn Edhem rahimehullahu teala yekul. İbrahim bin Ethem Hazretleri evet şöyle buyuruyormuş. Lekad edrakna nâse ve ahaduhum la yara ennehu ahakku bi metâ'ihi min ahihi. Biz öyle insanlara yetiştik ki onlar mallarındaki haklarını kardeşinden daha fazla görmezdi. Yani benim malım var, benim bundaki hakkım Emrah'ın bundaki hakkıyla aynıdır diye düşünürlerdi yani. Kardeşimden daha fazla hak sahibi <laughs> değilim bu mala derlerdi. İlla İlla izâ kâne ahvecu ilâ zâlike min ahihi. Ancak kardeşinden daha fazla muhtaçsa o ayrı. Ama kardeşinden daha fazla muhtaç olduğunu kesin bilmiyorsa o zaman o malında, kendi malında ya, kardeşim en az benim kadar hak sahibidir diye düşünürlerdi. Öyle insanlara yetişmiş. Ne insanlarmış ya. Allah bizi onların şefaatine nail etsin. Ve kâne Ma'n ibn Zaide rahimehullahu teala yekul. Ma'n ibn Zaide Hazretleri buyuruyor ki: "Ma radettu sailen kattu illa ve tebeyyene li enni muhti'un fi zalik." Ben diyor bir dilenciyi geri gönderdiysem, vermediysem bir isteyene, bir isteyenin isteğini yerine getirmediysem sonrasında mutlaka hata ettiğim açığa çıkmıştır. Yani artık belki keşfen açığa çıktı, belki rüyada gösterildi.
Yani belki de kendisi yani kalben rahatsız oldu. Kime vermediysem, kimin istediğini <coughs> vermediysem peşine hemen hata ettiğim açığa çıkar diyor. Allah kimisine gösteriyor. Kimisine de göstermiyor. Göstermeyince tabii vermedikçe vermiyoruz değil mi?